İyi günler.
Bir dakika lütfen. Geldiğinizde haber vereyim. Bekleyin lütfen.
Siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz galiba.
Biliyorum ama yine de Burak Bey'in kesin talimatı var.
Sen yine ne işler karıştırıyorsun Burak? Tamam. Hemen arayıp haber ver geldiğimi o zaman.
Efendim?
Burak Bey, Çağla Hanım geldiler.
Çağla Hanım mı? Bekletin.
Bekletiyorum. Tabii efendim. Çağla Hanım. Burak Bey, Çağla Hanım bahçeye doğru gidiyor şu anda. İsterseniz hemen müdahale edeyim.
Uf, tamam tamam, bırakın gelsin.
Bakıyorum artık telefonlarımız da açılmıyor. Neredeyse eve bile alınmayacağız.
Hoş geldin Çağla.
Telefonunu açmayınca seni merak ettim.
İyiyim ben Çağla. Merak edecek bir şey yoktu.
Ama ben hiç iyi değilim Burak. Biraz konuşalım mı?
Olur, konuşalım.
Beni ne kadar üzdüğünün, kırdığının farkında mısın? Dün gecenin hala etkisinden çıkamadım ben.
Çağla, ben seni kırmak istememiştim ama...
Ama ne Burak? Ben senin kaç yıllık sevgilinim. Ne kadar kolay senin için. Bu yaptıklarına hala inanamıyorum.
Çağlacığım bak, bunları seninle konuşmak benim için de kolay değil. Ama görüyorsun işte, olmuyor, yürümüyor.
Olmayan ne Burak?
Sana daha fazla ümit vermek istemiyorum.
Burak, ben seni çok seviyorum. Bunun daha fazlası yok ki.
Tamam, haklısın. Belki de daha önce oturup bunları konuşmalıydık. Ama ilişkimiz ciddiyete büründükçe olamayacağımızı daha iyi anladım. Bak, biz birbirimizden gerçekten çok farklıyız.
Bunu şimdi mi anladın? Ben bugüne kadar senin bütün her şeyine anlayışla yaklaştım. Dün gece bile ailelerimiz fark etmesin diye hiçbir şey belli etmedim. Ama artık fazla ileri gidiyorsun.
Üzgünüm Çağla ama böyle hissediyorum.
Başka biri mi var?
Bunu da nereden çıkardın ya?
Davranışlarından başka bir şey anlayamıyorum çünkü.
Bunun başka biriyle ilgisi yok.
Kabul etmeni beklemiyordum zaten. Ama şunu bil. 3 gün gönlünü eğlendirirsin, sonra kürkçü dükkanına geri dönersin.
Çağla, zannettiğin gibi bir şey yok.
Daha fazla inkar edip beni aptal yerine koyma Burak. Ben bunun peşini bırakmam. Bizler sıradan insanlar değiliz. Bizim birlikte olduğumuzu tüm ülke biliyor. Eğer o kız da bunu bile bile seninle birlikte oluyorsa o da bunun bedelini öder.
Çağla, saçmalıyorsun şu an. Lütfen sakin olur musun?
Sakin falan olamam Burak. Saçmalamıyorum. Şu an çıldırmam an meselesi çünkü. Sen de çok iyi biliyorsun ki benim için senden başkası olamaz. Biz birbirimize aitiz. Lütfen. Birbirimizi daha fazla yorup yıpratmayalım. Tamam mı?
Çağla, seni kırmadan bunu nasıl yapabilirim bilmiyorum ama...
Ama mı? Sen hala bana ama mı diyorsun? Ben sana artık hiçbir şey söylemeyeceğim Burak. Sen lütfen biraz yalnız kalıp düşün. Ayrılmamız gibi bir şey söz konusu olamaz.
Benimle zorla mı birlikte olmayı düşünüyorsun Çağla?
Daha önce ilişkimizin başlamasına nasıl karar verdiysek bitişine de öyle karar vereceğiz. Sen bugün bu konuştuklarımızı yalnız kalıp iyice bir düşün. Ailelerimize bu durumu yansıtmak istemiyorum. Sakın buna beni mecbur bırakma. O zaman üzülen taraf sadece ben olmam Burak.
Başka biri mi var? 3 gün gönlünü eğlendirirsin, sonra kürkçü dükkanına geri dönersin. Daha fazla inkar edip beni aptal yerine koyma Burak. Ben bunun peşini bırakmam. Bizler sıradan insanlar değiliz. Bizim birlikte olduğumuzu tüm ülke biliyor. Eğer o kız da bunu bile bile seninle birlikte oluyorsa o da bunun bedelini öder. Sen de çok iyi biliyorsun ki benim için senden başkası olamaz. Biz birbirimize aitiz.
Bunun hayalini kurmak bile fazlayken olabileceğini nasıl düşünebildin?
Niye açmıyor ki bu telefonu ya? Aslı!
Dum, da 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 dum, da dum, da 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 dum, dum, da da dum, da dum, da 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 dum. Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayallerim, güneşli günlerim var. Bak göründüğü kadar vahim değil durumlar. Aşk beni bir kerecik kandırırsın, o da ben istersem. Ya sever ya ruhunu yaşlandırırsın. Nasıl istersen boş ver.
Kesin Çağla'yla konuştuklarımızı duydu.
Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın.
Of Çağla, of!
Benim kalbim her şeye yeter.
Mesajımı okumasına rağmen niye cevap vermiyor ya?
Pardon.
Sen hiç çalışmıyorsun ama ya.
Hani izinliydim işte, öyle söyledi.
Ya insan güzel bir müzik falan ayarlar. Onu demek istedim.
Ya da sonu belli olmayan yarım okunmuş bir roman. En güzel yerinde uyandım. Tatlı bir rüya gibisin.
Ben de Burak'ı arayıp geldiğimi söyleyeyim. Burak.
Efendim kuzen.
Evde misin?
Evet.
Tamam. Geliyorum, konuşmamız lazım.
Hayırdır kuzen?
Gelince konuşuruz. Aslı da yanında zaten. Onu da eve bırakıyorum.
Aslı mı? Aslı ne alaka anlamadım.
Tamam, şimdi kapatıyorum ben. Birazdan oradayım.
Telefonu niye açmadığı şimdi belli oldu. Volkan'la ne işi var bunun ya?
Aslı.
Efendim?
Ya dün konuşamadık. Burak'la beraberdim. Bir sorun olmadı değil mi?
Yok, bir sorun olmadı.
Bu işe girmene ben sebep oldum. Bu yüzden huzursuz olmanı istemem. Bir sorun olursa lütfen çekinmeden bana söyle. Olur mu?
Tamam, söylerim.
Ya ben de sana böyle baskı yapıyormuş gibi oldum ama inan gerçekten seni düşündüğüm için. Burada hiçbir şekilde zor durumda kalmanı istemiyorum.
Gerçekten ben iyiyim. Yani işimi seviyorum, huzurluyum. Ayrıca bir sorun olursa ben onun hakkından gelirim.
Bundan hiç şüphem yok. Aslı sen çok güçlü bir kızsın. Seni gerçekten takdir ediyorum.
Böyle düşünmem beni çok mutlu etti. Yani bu zamana kadar yaşadıklarım beni hızlı olgunlaştırdı diyelim.
Evet işte. Bazen olmak istediğin gibi biri değil, olmak zorunda olduğun gibi biri oluyorsun. Yaşadıklarını bir şekilde ayak uydurman, acıların, mutlulukların seni şekillendirmesine izin vermen gerekiyor.
Haklısın. Acılar hayatta insanı en çok etkileyen duygular. Ama artısı da var. Yani hayatta daha sağlam basıyorsun ve daha güçlü biri oluyorsun. Mutlu olduğun anların, seni güldüren insanların kıymetini daha iyi biliyorsun.
Bıraktığın için teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Sana da.
Hoş geldin kuzen.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyidir sen.
İyi işte, ne olsun.
Hayırdır? Aslı'yı getiriyorum dedin.
Evet, Aslı bizdeydi.
Neden?
Bu son olan olaylardan sonra Eda'nın morali çok bozuk biliyorsun. Ve Aslı'yı da ne kadar çok sevdiğini biliyorsun. Ben de Aslı'dan rica ettim. O da sağ olsun geldi konuştu.
İyi düşünmüşsün. Eda nasıl? Amcama kızgın mı hala?
Bayağı kızgın. Yani bu olayı kolay kolay kabul edecek gibi durmuyor.
Bence de.
Asıl meselemiz başka Burak. Çağla aradı. Ayrıldığınızı söyledi.
Evet ama şu an bunu kabullendiği söylenemez.
Neden peki? Ne oldu?
Olmuyor işte.
Olmuyor mu? Sebebi bu mu yani?
Yürümüyor.
Burak sen ciddi misin ya? Hadi Çağla bunu bir şekilde kabul eder. Ama amcamla yengem ne diyecek? Sonuçta sen bu kıza çok uzun bir süredir ciddi bir şekilde çıkıyorsun. Tamam, ben senin hemen evleneceğini düşünmedim ama yani ayrılacağını da tahmin etmemiştim. Yani bir şekilde Çağla'ya ümit verdiğini herkes biliyor.
Bak, ben bunların hepsinin farkındayım. Kararımı verdim artık. Her şeyi de göze aldım.
Çağla başka bir nedenden dolayı ona böyle davrandığını düşünüyor.
Ne dedi ki sana?
Hayatında biri olduğunu düşünüyor. O gün kulübe gelip seni bulamayınca yanıma geldi. Bayağı konuştuk. Aslı hakkında bir sürü soru sordu. Ağzımı aradı.
Aslı olayını mı öğrendi acaba? İyi de bunu nereden öğrenecek ki? Bunu sadece biz biliyoruz.
Deniz de biliyor Burak.
Deniz mi?
Söylemek zorunda kaldım.
Ya sen bunu Deniz'e nasıl söylersin Volkan? Çağla kesin Aslı olayını biliyordu ama bana söylemedi. İma etti sadece.
O zaman beni yalanlarına alet etmeyecektin.
Yine de bunu ona söylemeyecektin. Çağla bunun peşini kesin bırakmaz. Artık bundan da emin olduk. Deniz Aslı olanı kesin Çağla'ya anlattı. O da bundan emin olmaya çalışıyor.
Ben de bundan çekiniyorum zaten. Aslı zor durumda kalabilir.
Ya sen ne çok bu Aslı'yı düşünür oldun ya.
Çünkü o masum Burak. Onu bu işin içine sokan biziz. Daha doğrusu sensin. Çağla Aslı olayını öğrenirse ona neler yapabileceğini hiç düşündün mü? O seni bırakmamak için her şeyi yapacaktır. Ve sen Çağla'ya bunu araştırması için bir fırsat verdin. Bence bütün olanları göz önünde bulundur. Öyle karar ver. Neyse ben gidiyorum.
Tamam, görüşürüz. Aslı, konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız ki? Artık ondan uzak durmam gerekiyor. Bu sefer bunu başaracağım.
Aslı lütfen gelir misin? Çok önemli.
Yani önemli mi yoksa beni ayağına getirmek için mi böyle söylüyor? Yok, kesin ayağına gideyim diye yapıyor. Gitmeyeceğim.
Peki Aslı, sen gelmiyorsan ben gelirim.
Ne? Buraya mı gelecek? Yok canım, cesaret edemez. Birazdan annem gelir. Tamam, geliyorum.
İşte bu kadar.
Bu sefer kendine hakim ol Aslı. Unutma bugün duyduklarını. Sen ve Burak imkansızsınız. Ona bunu açıkça belli et. Efendim Burak.
Aslı, neden aramalarıma, mesajlarıma cevap vermiyorsun?
Çünkü seninle konuşacak bir şeyim yok.
Aslı, bak. Belli ki yanlış şeyler duydun. Ama bunların hepsi bitecek. Sana söz veriyorum.
O haklı. Ben elimde olmadan çok yanlış şeyler yaptım.
Senin yanlış yaptığın bir şey yok.
Var Burak. Sevgilin varken bir yerlere gitmemiz, evde baş başa kalmamız, bunların hepsi çok yanlış.
O benim sevgilim falan değil. Yani artık değil. Bak, sen beni bu zamana kadar farklı tanıdın. Bana güvenmeyebilirsin. Ama ben hayatta ilk defa kendimi bu kadar cesur hissediyorum. Ve yalan söylemiyorum. Bana ne olur biraz zaman ver. Lütfen.
Sana zaman versem ne değişecek ki Burak? Biz birlikte olamayız. Bu mümkün değil.
Niye Aslı? Niye? Bana karşı hiç mi bir şey hissetmiyorsun?
Anlamıyorsun Burak. Bunun sana karşı hissettiklerimle bir ilgisi yok. Gerçekleri değiştiremeyiz.
Senin gerçek dediğin şeyler ne ki?
Ailen, çevren, konumun, yaşadığın ev. Bir de benim hayatıma bak.
Senin gerçek sandığın şeyler bunlar mı? Benim için tek bir gerçek var. O da şu an.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim Emel Hanım.
İyi akşamlar.
Size de iyi akşamlar.
Ben bu ana o kadar inanmayı istiyorum ki. Ama
Sana bunu ispat edeceğim. Birbirimize uygun olduğumuzu, eğer istersek ne kadar mutlu olabileceğimizi göstereceğim. Sadece bana, bize bir şans ver.
lütfen böyle şeyler söyleme Burak. Beni tekrar masallara inandırmaya çalışma. Bir süre sonra arkanı dönemeyeceğin gerçekler karşına çıktığında bana bunları söyleyemezsen ben yerle bir olurum. Lütfen yapma bunu.
Aslı, tüm dünya karşıma da gelse ben sana bunu söylemeye devam edeceğim.
Her şeyin ötesinde kaldım, kala kaldım. Şaştım, yanaştım. Güzel sözlerine değil, isimsiz gözlerine inandım. Hiç pişman olmayıp asla peşini bırakmadım. Kadın her zaman bu kadar derin, her zaman.
Aslı? Nerede bu kız? Aslı!
Annem geldi. Efendim anne. İyi geceler. Anne.
Aslan, neredesin? Ne yapıyorsun bahçede?
Bahçıvan çiçekleri ekmiş de ben onları suladım.
Aa, aferin benim kuzuma. Nasıl geçti günün?
Güzel geçti, güzel.
Gel gel, sana anlatacaklarım var. Geç. Aslı. Ay kuzucuğum, sen de olsaydın keşke. Şükran teyzenin komşusunun kınasına gittik. Bir eğlendik, bir eğlendik. Vallahi kurtlarımızı döktük. Aslan, nereye bakıyorsun kuzum?
Ah, anne ya ben dalmışım, pardon. Ne diyordun?
Şükran teyzenin komşusunun kınasına gittik diyordum.
Demek kınada çok eğlendiniz. Bak ne güzel oldu, değişiklik oldu sana da. İyi ki gitmişsin.
Çok eğlendik kuzum. Senin günün nasıl geçti? Çizim yapabildin mi?
Karaladım bir şeyler.
Bak sen de iyi vakit geçirmişsin.
Evet, hem de çok. Yani nasıl geçtiğini anlamadım.
Hadi Aslım yatalım. Yarın sabah bana erkenden işbaşı.
Tamam anneciğim.
İyi geceler kuzum.
İyi geceler.
Aslı, tüm dünya karşıma da gelse ben sana bunu söylemeye devam edeceğim.
Bir şey hem bu kadar güzel, hem bu kadar korkutucu nasıl olabilir? Hem bu kadar mutlu edip hem de bu kadar kırılgan yapabilir. Aşksın sen, değil mi? Söyledikleri kadar var mısın?
Uyudun mu?
Hayır, uyumadım.
Çok güzel bir gündü.
Benim için de.
Sevindim. Yarın işe birlikte gidelim mi?
Ne yapıyorum ben? Buna daha fazla izin vermemeliyim. Ayrı gitsek daha iyi olur.
Sabah seni bekleyeceğim.
Yanacağını bile bile ateşe atlamak için heveslenir mi hiç insan? İyi geceler.
Bu evet demek sanırım. Sana da iyi geceler, çilek kokulu.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.